Son dakika haberi, Temmuz 2024 emekli ve memur zammı belli oldu.
Gözünüz aydın
diyerek zam oranlarını açıkladı. Herkesin heyecanla beklediği 2024 emekli ve memur Temmuz zammı için o isimden flaş açıklama geldi.
Gözünüz aydın diyen SGK
uzmanı Ali Tezel, Ergül yeni emekli ve memur maaşlarını açıkladı. Türkiye'de emekli ve memur milyonlarca kişi, 3 Temmuz tarihinde yapılacak olan enflasyon açıklamasını bekliyor. Haziran ayı enflasyon verilerinin belli olması ile birlikte emekli ve memur maaş zammı için 6 aylık oranda ortaya çıkacak. Şu ana kadar belli olan 5 aylık veri doğrultusunda SSK ve BAĞ-KUR emeklisi için %22,72, memur ve memur emeklisi için %17,72 zam kesin. Haziran ayı enflasyonunun açıklanması ile birlikte net oranlar belli olacak ancak SGK uzmanı Ali Tezel bir son dakika açıklaması yaparak emekli ve memurun Temmuz zammını duyurdu.
Emekli ve memur
zammı yeni kulis bilgisi. Türkiye'de enflasyon artışı nedeniyle hayat şartları her geçen gün zorlaşıyor.
Özellikle
emekliler bu durumdan en çok etkilenen kesim oldu. Açlık sınırının 19.000 TL'nin üstüne çıktığı bugünlerde emekli maaşının 10.000 TL olması resmen eziyet haline dönüştü. O sebeple milyonlarca emekli Temmuz zammı için umutlu. Temmuz'da emekli maaşlarına yapılacak kanunun yüksek olması isteniyor ve talep ediliyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan 5 aylık enflasyon verisi %22,72 olmuştu. Artık sadece Haziran ayı verisi kaldı. Çarşamba günü Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanması ile birlikte 6 aylık oran belli olacak ve yeni emekli maaşları ortaya çıkacak. Ancak milyonlarca emekli sadece enflasyon farkı beklemiyor. Aynı zamanda emekliler ekstra zam ve refah payı zammı da istiyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama ile bu konuda kapıları kapatsa da yeni kulis bilgisi geldi.